Uyku hem beyin sağlığımız için hem de fiziksel sağlığımız için çok önemli. Uykuda melatonin hem de büyüme hormonu dediğimiz somatotropin hormonları salgılanır. Bu hormonlar hem antioksidan hem anti-aging dediğimiz özellikleri var. Hem çocukların biliyorsunuz ki büyüme döneminde ihtiyacı olan özellikle büyüme hormonu aslında erişkinlikte de az miktarda salgılanmaya devam ediyor. Aslında hepimizin uyku hormonu olarak bildiğimiz melatoninin son zamanlarda aslında oldukça güçlü bir antioksidan olduğu, glutatyon, alfa lipoik asit gibi vücuttaki hücrelerin yaşlanmasını yavaşlattığına dair birçok çalışma var. Aynı zamanda nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz beyin hücrelerinin harabiyetiyle giden hastalıklarda da melatoninin bu hastalıklardan koruyucu olduğuna dair çalışmalar yapılmıştır. Bu hormonlar da en çok gece saat on iki ile üç arasında salgılandığı için aslında uykumuzun en kaliteli saat dilimi gece on iki ile üç arasında. O yüzden ortalama saat on on bir gibi yatıp sabahları da altı yedi gibi uyanmak en kaliteli uyku dilimi gibi düşünülebilir.